Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elif B'nin on birinci dersindeyiz ve bu dersimizin konusu alıştırmalar. Haydi gelin dersimize başlayalım. Beyne, beyne, raybe, ra harfi kalın, raybe, hamdü. H harfinde nefesi ağzımıza akıtarak çıkarıyoruz. Hamdü, yevmi, yevmi, aleyhim, aleyhim. Ayın harfi yarım kalındır. A olarak okunur. E değil. Aleyhim, gayri, gayri, gaybi, gaybi, qablike. Kaf harfi kalın bir harftir. A olarak okunur. Qablike, ünzile. Buradaki Z harfi keskin olarak okunur. Ünzile, ileyhi, ileyhi, müflihu. Son harfimiz H harfidir. Müflihu, yunfiku, yunfiku, enzerte. Buradaki zel harfi peltek ve ince olarak okunur. Enzerte, lem tunzir, lem tunzir, istevkade. Kaf kalın, dal ince. İstevkade, enfüsehum, enfüsehum, yeş'uru, ra kalın. Yeş'uru, yahde'u. Y harfi ince, ya değil y olarak. H harfi de bu arada hırıltılı bir şekilde çıkar. Yahde'u, yekzibü, yekzibü, yübsiru. Sat harfi kalın, ra harfi kalın. Yübsiru, ya'lemu, ya'lemu, muslihu, muslihu, me'aküm. Mim harfi ince olarak okunur. M, me'aküm, rabihat, rabihat, meselühüm. Buradaki S harfidir. Peltek bir şekilde okunur. Meselühüm, müfsidü, müfsidü, kemeseli, terakehum. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım. Kur'an'ı öğrenin, okuyun ve okutun. Arkadaşlarım böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Videolarımı beğenirseniz ve paylaşırsanız, bir de beni takip ederseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.